ELAZIĞ'DA YAŞAYAN BALCI AİLESİ PENCEREYE YUVA YAPAN KUMRU KUŞUNUN RAHATSIZ OLMAMASI İÇİN ÇOCUK ODASINI KİLERE ÇEVİRİP PENCEREYİ İPTAL ETTİ. KUMRUNUN RAHATSIZ OLMAMASI İÇİN ELLERİNDEN GELENİ YAPAN AİLE AYNI ZAMANDA ÖNÜNDE YEMİNİ VE SUYUNU DA EKSİK ETMİYOR.
Elazığ'ın merkeze bağlı Rızaiye Mahallesi'nde ikamet eden Balcı ailesinin penceresine bir kumru yuva yapmaya başladı. Kumrunun çocuk odasının penceresine yuva yaptığını gören Burcu Balcı, eşiyle konuştuktan sonra kuşun rahatsız olmaması için odayı değiştirme kararı verdi. Ardından Balcı ailesi çocuk odasını kilere çevirdi. Aile odayı havalandırmak için bile pencereyi açmazken odanın ışığını ve perdeyi de kullanmamaya başladı.
Işığımızı da kapatalım.
Örnek bir davranış sergileyen aile, yumurtalarının üzerinde yatan kumrunun rahatsız olmaması için ellerinden geleni yapıyor.
Ona yemek veriyor, ekmek kırıntıları veriyorum, su falan veriyorum. Bulgur pilavı bile verdim yani. İlk başta çok rahatsız oluyordu. Sonra demem gibi işte buraya kiler yaptıktan sonra ara ara bakıyorum ama sonradan işte kilo almaya başladığı zaman da kaçmadı. Yani kumru için hem tülü hem camı iptal ettik yani o rahatsız olmasın diyerekten. Odayı da zaten kiler haline getirdiğimiz için bir daha da açmadık yani burayı. Sadece yemek vermek için açıyorum. O da zaten kaçmıyor artık. 2,5 yaşında bir tane kızım var. O da çok sevdi. O da zaten anne diyor, kuş diyor gelsin falan diyor. Dedim kızım içeri giremez. Onun yeri zaten dışarı. Hani onu da ara ara gösteriyorum. O da çok mutlu oluyor. Hatta arkadaşlarına falan da söylüyor. İşte bizim oraya kuş geldi, yuva yaptı falan gibisinden de söylüyor.
Bu duruma en çok sevinenlerden biri ise evin en ufak bireyi 2,5 yaşındaki Zeynep Feray oldu.